Bölüm devam ediyor. Bölüm devam ediyor. Koş kan, koş kanka koş. Ku, kustu şu anda canavarımız. Canavar şu anda kustu hadi. Hadi kaç kaç. Oğlum her şeyim kırıldı ya. Neyse. Hadi kanka. Hadi iyileş artık. Abi bitmeyecek mi? Tamam.
E, sizi öldüreceğim. Geliyorum.
Koş kanka. Koş. Aa, beni de bırakma. Beni de bekleseydin keşke. Oh, ay boynum kırıldı. Koş koş. Koşsana. Gel diyorum. Canavar uzakta mı? Canavar. Çocuklar? Bebeler? Bebeler. Ha, bebeler burada ama canavar yok. Canavar. Canavar. Canavara tekrar ekleyeceğiz. Gel. Kayboldu sanırım. Ana tam önümüzde. Tam önümüzde. Hayır. Koş. Ben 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 ben. Oğlum üstüne girdim. Lan üstüne girdim ben senin. Oğlum senin üstüne girdim ya. Hadi hadi koş. Hadi. Kaç. Hey, kaçamıyorum. Bizi yakalayacak.
Seni yakalayacağım. Geliyorum. Seni öldüreceğim.
Üstüme geldi. Kanka. Kanki işimiz bitmedi. E, kanka. Kanka kayboldu. Neyse bir tane daha oluşturalım. Ama her şeyim kırıldı ki. Zaman bitti. Hadi hadi. Hadi. Daha rahatlaman yok mu? Daha rahatlaman yok mu?
Sessiz olayım da bunu yiyeyim.
Aa, arkada bir şey var. Aa!
Hayır, hayır. Beni yemesin lütfen. Hayır, hayır. Hayır, kardeşim yedi. Hayır ya, ne yapacağım? Oo.
Hmm.
Aa, çok hızlı, çok hızlı. Oo, çok hızlıyım gerçekten. Süper güçlerim var galiba.
Seni ısıracağım.
Ih. O. Ay.
Seni de yakaladım. Seni de yakaladım.
Arkamda kim var? Hayır, sonum geldi. Hayır, sonum geldi. Hayır. Sonum geldi. Hayır. Hayır. Ah, ay. Ağzını çekti beni. Ay. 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 Kurtulamıyorum. Yardım edin.
Ben...
Aa, hayır.